İzin ücreti de işveren tarafından geri istenemeyecektir. E, ayrıca iş kanunu kapsamında bulunmayan bir iş yeri daha sonra iş kanunu kapsamına alınabileceği gibi e, işçi işverenin iş kanunu kapsamı içerisinde bulunmayan bir iş yerinden iş kanunu kapsamı içerisinde bulunan bir iş yerine nakledilmesi de söz konusu olabilir. Böyle bir durumda işçinin bir yıl çalışmış olma şartında iş kanunu kapsamı dışında geçirmiş olduğu sürelerinde dikkate alınması gerekiyor. Burada yalnız kanun kamu kesiminde çalışan işçilere yönelik olarak özel bir düzenleme getirmiş olduğunu görmekteyiz. Buna göre de aynı bakanlığa bağlı iş yerleriyle aynı bakanlığa bağlı tüzel kişilerin iş yerlerinde geçen süreler ve kamu iktisadi teşebbüsleri yahut özel kanunu veya özel kanunla verilmiş yetkiye dayanılarak kurulan banka ve kuruluşlar veya bunlara bağlı iş yerlerinde geçen sürelerde işçinin yıllık ücretli izne hak kazanmasında bir bütün olarak dikkate alınacaktır.
Peki işçinin çalışmadığı halde bazı sürelerin çalışılmış gibi sayılarak bir hizmet yılının hesaplanmasında dikkate alınabilmesi mümkün mü?
Evet, mümkündür. dört bin sekiz yüz elli yedi sayılı kanun, kanunda madde elli beşte sayılan süreler işçi çalışmadığı halde bir yıllık sürenin hesaplanmasında çalışılmış gibi dikkate alınacaktır. Bunlara bir bakacak olursak da işçinin uğradığı kaza veya yakalandığı hastalık sebebiyle işine gidemediği günler. Ancak burada yirmi beşinci maddenin bir numaralı bendinin B alt bendinde öngörülen süreden fazlası dikkate alınmayacaktır. Buna da baktığımız zaman işçinin iş yerindeki kıdemine bağlı olarak madde on yedide düzenlenmiş olan bildirim önerleri artı altı haftadır. Doğum ve gebelik halinde, doğum ve gebelik halinde buna yetmiş dördüncü maddedeki izin süreli